Görgü kuralları ve nezaket, günlük yaşamda hem kendimizi hem de çevremizi daha iyi hissetmemizi sağlayan temel değerlerdir ve ailede, okulda ve toplumda sağlıklı ilişkiler kurmamız için gereklidir. Aile, bireyin en temel yaşam alanı olarak, saygı ve sevginin öğrenildiği ilk yerdir. Aile büyüklerine saygılı davranmak, onların fikirlerini dikkate almak ve onlara yardımcı olmak, aile içindeki dayanışmayı ve güveni güçlendirir. Aynı şekilde, kardeşler ve diğer aile bireyleriyle iletişimde nazik ve anlayışlı olmak, empati kurmak ve destek olmak, ailede uyumlu bir ortam yaratır. Kişisel bakım ve hijyen de görgü kurallarının önemli bir parçasıdır. Diş fırçalamak, banyo yapmak, temiz ve düzenli giyinmek, hem kendimize saygımızı hem de başkalarına saygımızı gösterir. Sofra adabı ve misafir ağırlama, günlük yaşamda nezaketi somutlaştıran davranışlardır. Yemeğe başlamadan önce elleri yıkamak, tabağa ihtiyacımız kadar yemek almak, konuşurken nazik bir üslup kullanmak ve misafirlere güler yüzle ikramda bulunmak, hem başkalarına değer verdiğimizi gösterir hem de toplumsal uyumu destekler. Toplum içinde görgü kurallarına uymak, başkalarıyla iyi ilişkiler kurmamızı sağlar. Yüksek sesle konuşmaktan kaçınmak, başkalarının sözünü kesmemek ve yardım etmeye istekli olmak gibi davranışlar, toplumsal yaşamın düzenli ve saygılı olmasına katkıda bulunur. Günlük hayatta kullanılan merhaba, günaydın, teşekkür ederim, lütfen gibi nezaket ifadeleri, iletişimimizi güçlendirir ve ilişkilerimizi olumlu bir şekilde etkiler. Mahremiyetin korunması, kişisel alanlara saygı göstermek ve başkalarının eşyalarına izinsiz dokunmamak, hem ailede hem de arkadaş çevresinde güveni artırır. Ayrıca, paylaşım kültürünü benimsemek, israftan kaçınmak ve başkalarına yardımcı olmak, toplumsal uyumu ve dayanışmayı güçlendirir. Görgü kuralları ve nezaket, sadece başkalarına saygı göstermeyi değil, aynı zamanda kendimizi geliştirmeyi, empati kurmayı ve daha sağlıklı iletişim becerileri kazanmayı sağlar. Bu kuralları öğrenmek ve günlük hayatta uygulamak, hem bireysel mutluluğumuzu artırır hem de çevremizdeki insanlarla daha uyumlu ve huzurlu ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Sonuç olarak, saygı, nezaket, empati ve kişisel özen, hem aile içinde hem de toplumda daha iyi bir yaşam sürmemizi sağlayan vazgeçilmez değerlerdir ve her bireyin sorumluluğudur.